Arkadaşlar siz şimdi izleyin bak, karton kedin şarkısı çalıyor dışarıda. Şu an ben bile kamerayı tutamıyorum. Hemen çaldıktan sonra elim titriyor ve elim gidiyor yani. O yüzden ben tutamadığım için böyle koydum kamerayı. Evet. Yani e, yani sabah e, siren kafanın sesi geliyor. Sonra gece e, şeyin sesi geliyor. Neydi? Ne adı? Karton kedinin e, sesi geliyor. İşte bakalım gelecek mi? Aha geldi. Geldi. Sen arkadaşlar Allah lan ay ah ellerim. Balkon olduğum için üşüyorum ve ellerim. Ah. Oy, ellerimi saklayın. Elimi nereye koyacağım? Nereye koysam? Ellerim. Durdu, durdu. Oh, oh şükürler olsun durdu. Oh. Aa, ellerim. Evet, ellerim. Siren kafanın sesi o kadar da çok değil ama karton kedinci çok kötü bir ses. Bir daha başlamaz inşallah. Ya. İnşallah bir daha gelmez çünkü çok kötü. <gasps> Geldi. Aha. Ya tekrar. Sanki bedenimde birisi var. Artık benim buradan kaçmam gerekiyor. Hadi dursun artık. Hadi arkadaşlar ben görüşürüz, ben gidiyorum.